Anamorfoz görsel sanatlarda bir resmin belirli bir noktadan bakıldığında normal, başka bir noktadan bakıldığında ise çarpık ve bozuk halde görülen bir perspektif tekniği. Kurşun kalem ve keçeli kalem kullandık. Ne yaptık? Gölgelendirilmiş, duvara yaslanmış bir merdiven çizdik. Ben bu resmi 3D modelleme uzmanı olarak çizdim. Ve şimdi sizlere yaptığım merdiveni göstereceğim. Merdivene doğru açıdan baktığımızda düz bir merdiven, yanlış açıdan baktığımız ise eğik bir merdiven göstereceğim.